Sevgili gençler, T Y T Matematik serimizde önemli bir konuya başlıyoruz. Beraber arkadaşlar üslü sayılar çalışacağız. Her bir özelliğini arkadaşlar tane tane anlatacağım. Herkes anlayabilir arkadaşlar. Sadece bize destek vermeye çalışın. Sizler de güzel not edin arkadaşlar. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize üslü sayıların tanımıyla başlıyoruz. Arkadaşlar x gerçek sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere n tane x sayısının çarpımı x'in n'inci kuvveti diyoruz. Evet arkadaşlar, bakın x çarpı x çarpı x şeklinde çarpma şeklinde böyle bir görüntü varsa arkadaşlar kaç tane olduğuna bakacağız. N taneymiş. O zaman bu ifadeyi arkadaşlar x üzeri n olarak söyleyebiliriz. Yani şu kuvvetimiz arkadaşlar kaç tane çarpacağımızı söyler. Alttaki ifadede arkadaşlar neleri çarpacağımızı söyler. Şimdi beraber arkadaşlar bunlara birazcık örnek verelim. Sürekli karşımıza gelenleri hemen değerlendirelim. Bakın iki üzeri bir dediği zaman bir tane iki yaz diyor. O zaman cevabımız iki olur arkadaşlar. Evet, şöyle olsa iki üzeri iki olsa arkadaşlar iki tane yazmamızı istemiş. Ne yazmamızı istemiş? iki. iki tane ikiyi yazıp çarpmamızı istiyor arkadaşlar. O zaman iki ile ikiyi çarparsanız dört olacaktır. iki üzeri üçü konuşalım. Evet, üç tane yazacağız arkadaşlar. üç tane yazacağız. Ne yazacağız? ikileri. üç tane ikiyi yazıp çarpmamızı bekliyor. Evet, o zaman iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde diğerlerini de konuşmaya çalışalım. Artık bir noktadan sonra neredeyse ezberlemeniz gerekir. Çok fazla karşımıza geliyorlar ikinin kuvvetleri. ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar on altıdır. ikinin beşinci kuvveti yine aynı mantıktan yazarsanız otuz iki olacaktır. ikinin altıncı kuvveti arkadaşlar altmış dörttür. Bunu aslında arkadaşlar iki üzeri ona kadar devam ettirmemiz lazım. Hepsi karşımıza geliyor çünkü. iki üzeri yedi dediği zaman lisedeki öğrenci arkadaşlar direkt bilmeli. iki üzeri yedi yüz yirmi sekizdir. iki üzeri sekiz arkadaşlar iki yüz elli altı olur. iki üzeri dokuz dediğimiz ifade beş yüz on ikidir. iki üzeri on dediğimiz ifade arkadaşlar bin yirmi dörttür. Şimdi bir de üçü konuşalım arkadaşlar. Yani genelde fazla karşımıza gelen sayıları buraya yazalım. Siz de ara sıra onlara bakın. Notlarınızı alın arkadaşlar. üç üzeri bir dediği zaman üç demektir. üç üzeri iki dediği zaman arkadaşlar iki tane üçü çarpacağız. Kaç tane olduğunu yukarıdaki anlatıyor. iki tane üçü çarpıyorsunuz. O zaman dokuz olur arkadaşlar. üç üzeri üç dediğimiz zaman üç tane üçü çarpacaksınız. yirmi yedi olacaktır. üç üzeri dört seksen birdir. üç üzeri beş e, belki aklınıza gelmeyebilir ama arkadaşlar böyle yazın siz de. Çünkü bunlar hep karşınıza geleceği için ara ara baktığınızda aklınıza kalır. üç üzeri beş iki yüz kırk üç. üç üzeri altı bu da sonuncusu olsun yedi yüz yirmi dokuzdur.
Yine arkadaşlar karşımıza gelen dört ve beşi de yazarak tamamlayalım. dört üzeri bir dörttür arkadaşlar. dördün karesi yani ikinci kuvveti arkadaşlar dört çarpı dört on altı olur. dört üzeri üç dediğimiz zaman arkadaşlar üç tane dördü çarpacaksınız. üç tane dördü çarparsanız altmış dört olur. dört üzeri dört arkadaşlar iki yüz elli altı. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Bir de ne yapalım? beşleri yazalım. İşte beşin birinci kuvveti beş olur. beşin ikinci kuvveti arkadaşlar yirmi beştir. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş olur. Ve son olarak da beş üzeri dördü söyleyelim. Bu da altı yüz yirmi beş olacaktır. Bunlar fazla gelenler arkadaşlar. Mutlaka notlar arasında bunlar da bulunmalı. Sevgili gençler ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Bakın arkadaşlar burada üslü sayılardan oluşan bir bölme işlemimiz var. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. O zaman sırayla yapalım arkadaşlar. üçün karesi demiş mesela. üçün karesi arkadaşlar düşündüğümüz zaman iki tane üçü yan yana çarp demektir. Yukarıdaki kaç tane yazacağımızı söylerdi. O zaman üç çarpı üç arkadaşlar dokuz olacaktır. Birinci ifadeyi dokuz diye bulduk. Zamanla zaten bunları ezbere bilmeniz gerekir arkadaşlar. İkinci ifadeyi düşünürsek de iki üzeri dört dediğimiz ifade arkadaşlar dört tane ikinin çarpımı. dört tane ikinin çarpımı. Bunları çarparsanız arkadaşlar on altı bulursunuz. O zaman onu da yerine yazdım. Şimdi paydaya baktığımız zaman yine aynı şeyler var aslında. Ne diyor burada bakın bize? bir bölü iki ifadesinin ikinci kuvveti. O zaman bir bölü ikiden iki tanesini yan yana yazıp çarpacağız. Bunu yaparsak arkadaşlar bir bölü dört olur. Onu da yerine koydum. Arada eksimiz varmış. Sonra ne diyor kendisi? bir bölü üçün karesi. O ifademizde arkadaşlar yine bir bölü üç çarpı bir bölü üç demektir. O zaman yukarıları çarptık bir, aşağıları çarptık dokuz. Yani bir bölü dokuzmuş. Bu işlemimizde arkadaşlar paydadan düşündüğümüz zaman payda işlemleri yapmalıyız. Yani şu dört ve dokuzu eşitlemek için şuraya dokuz, buraya da dört yazıyoruz. Yukarısı kolay zaten arkadaşlar. dokuz artı on altı yirmi beş bulacaksınız. Alttaki ifademize baktığımız zaman da şurada otuz altı, burada otuz altı. Ortak payda otuz altı olacaktır. Pay kısmını söylerken de dokuz çarpı bir dokuz olacaktır. Aradaki işaretimiz eksi arkadaşlar. dört çarpı bir de dört olacaktır. O zaman bu işlemimizi tamamlamak istiyorsak arkadaşlar yukarıdaki aynen yazılırdı hatırlarsanız. O zaman yukarıdakini aynen yazdım. Sonra çarpma diyeceğiz. Şu ifademizi ters çevireceğiz. Bu ifademiz arkadaşlar beş bölü dokuzdan dört çıkarırsanız beş olur. beş bölü otuz altı. Ters çevirirseniz otuz altı bölü beş yapar. Bölmeyi yaptık arkadaşlar. Yukarısı aynen yazılırdı. Aşağısı ters çevrilip çarpılırdı. Şimdi bu ifademizi tamamlamak istersek ne yapardık arkadaşlar? Aşağıya bir yazarız. Sonra çaprazlar sadeleşebilirdi. beşe bölersem bir olur. beşe bölersem beş olacaktır. O zaman arkadaşlar beş ile otuz altıyı çarparsanız yüz seksen olur. Aşağıda bir gelir ama bölmede birin bir etkisi yoktur. O yüzden cevabımız arkadaşlar yüz seksendir. Cevabımız D şıkkıymış.
Şimdi adım adım üslü sayı özelliklerine bakalım arkadaşlar. İlk özelliğimiz şöyle. X'in birinci kuvveti arkadaşlar x'e eşittir. Yani birinci kuvvetin etkisi yoktur. Örnek üzerinde de söylersek arkadaşlar, mesela on yedi üzeri bir dediği zaman arkadaşlar on yediye eşittir. Ya da arkadaşlar başka bir ifade söyleyelim. Eksi üç üzeri bir dediği zaman arkadaşlar yine eksi üçe eşittir. Bir numaralı kuvvetin etkisi yoktur arkadaşlar. Bazen biz o bir yazarsa hiç düşünmeden direkt eksi üç diyeceğiz mesela. Ya da bazen sorularda tersini yapmamız da gerekebilir. Üzerinde bir şey yoksa üzerine bir koyabilirsiniz arkadaşlar. Birinci kuvvet sayının kendisini verirmiş. Bunu söyledik. Şimdi diğerini söyleyelim arkadaşlar. İkinci özelliğimizde de şunu söylüyor. Bir sayının arkadaşlar sıfırıncı kuvveti. Evet, bir sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar bire eşittir. Bunun istisnası var, söyleyeceğim. Ama ilk önce olumlu örneklerini söyleyelim. Mesela bin dokuz yüz doksan beş üzeri arkadaşlar sıfır mı dedi? Bunun cevabı bir olacaktır. Sıfırıncı kuvvet bire eşittir. Başka bir tane yazalım arkadaşlar. seksen iki dedim mesela. Sıfırıncı kuvveti düşünürseniz bire eşittir. Evet, bunun istisnası nedir? Onu söyleyelim arkadaşlar. Aşağısı da sıfır olursa, yani ne dedik biz? Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir dedik ama aşağısı arkadaşlar sıfır olmamalıdır. Yani şöyle olursa, sıfır üzeri sıfır olursa, böyle bir durum belki karşınıza fazla gelmez ama gelirse arkadaşlar bu belirsiz bir ifadedir. Evet. Yani diğerlerinden farklı. Genel olarak biz ama ne yapacağız? Normal bir sayı verdiği zaman sıfırıncı kuvvetini bir diye düşüneceğiz. seksen iki üzeri sıfır, bir demiştik. Ama sıfır üzeri sıfır arkadaşlar belirsizmiş. İkinci özelliğimiz de bu şekilde. Sıfırıncı kuvvet bire eşit. Şimdi üçüncü özelliğimizi konuşalım arkadaşlar. O da şudur. birin kuvvetlerini konuşacağız. Önce pozitif sayıyı düşünelim. Yani pozitif birin kuvvetleri. Evet arkadaşlar, pozitif bir sayısının kuvvetlerinin hepsi bire eşittir. birin herhangi bir kuvveti bire eşitmiş. Yani arkadaşlar bir üzeri doksan dokuz mu dedi? Bu bire eşittir. bir üzeri kırk yedi mi dedi arkadaşlar? Bu da bire eşittir. Evet, bir sayısının bütün kuvvetleri bire eşittir. Ama arkadaşlar orada baktığımız zaman eksi bir sayısının kuvvetlerini görüyorsak o zaman orada biraz daha dikkatli olacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Kuvvetine bakacağız. Eksi bir sayısının arkadaşlar eğer çift kuvveti varsa iki n dediğimiz çift sayıdır. iki n çift sayıymış. Eksi birin çift kuvvetinden bahsederse arkadaşlar o artı bire dönüşür. Örnek yazayım isterseniz. Eksi bir ifadesinde arkadaşlar doksan sekizinci kuvveti dedik. O zaman arkadaşlar bakın bu çift sayımız parantezin dışında olduğu için bu eksi biri artı bire çevirir. Yani artı bir olacaktır. Yani birin kuvvetleri yine bir oluyor ama ya artı bir ya eksi bir oluyor arkadaşlar. Özellikle eksili bir ifade görüyorsak, eksi bir görüyorsak arkadaşlar onun kuvvetine bakmalıyız. Diyelim ki ne yazdı buraya? yirmi iki yazdı. O zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? Bakın parantezin dışında ve çift olduğu için işareti artı olacaktır. Ve birin kuvveti olduğu için de bir olacaktır.
Eksi birin e, çift kuvvetleri arkadaşlar düşündüğümüzde artı bir olur. E diğerini de söyleyelim. Bakın eksi birin tek kuvvetlerini düşünelim. iki n eksi bir demek arkadaşlar tek sayı demektir. Evet, eksi birin tek kuvvetlerini düşünürsek de yine eksi bir olacaktır. İşareti değişmez yani. Örnek üzerinden söylersek eksi bir üzeri arkadaşlar. Mesela bize dedi ki otuz dokuzu bul. Şimdi arkadaşlar buradaki ifademize bakarsak buradaki ifademiz tek sayı. Tek sayı olduğu zaman arkadaşlar ne olur? İşareti değiştirmez. Yine eksi olacaktır. birin de otuz dokuzuncu kuvveti bir demektir. Yani eksi birin otuz dokuzuncu kuvveti eksi bire eşittir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada belki bazen ufak yanlış yapabilirsiniz. Parantezin dışında ve çiftse eksi bir ifadesi artı bire dönüyor. Ama eksi birin arkadaşlar tek kuvvetini görüyorsanız o zaman yine eksi bir kalır. Bir de şunu yazayım. Bakın eksi birin doksan sekizinci kuvveti. Bu yazdığımla arkadaşlar az önceki ifade farklı. Az öncekinde parantezin dışında ve çift olduğu için artı bir demiştik. Ama burada parantez olmadığı için arkadaşlar kuvvetimiz tek sayıda olsa çift sayıda olsa eksiği değiştiremez. Orada arkadaşlar burada yine birin doksan sekizinci kuvveti bir olur ve cevabımız eksi bir olur. Burada parantez olmadığı için yine eksi bir oldu. Ama diğerinde eksi birin e, kuvveti çift ama parantezin dışında olduğu için arkadaşlar artı bir demiş olduk. Sevgili gençler dördüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylüyor. Diyor ki arkadaşlar pozitif bir sayının tüm tam sayı kuvvetleri pozitiftir. Evet arkadaşlar, yani elimizdeki sayıyı düşünürsek beş diyelim mesela, pozitif bir sayı seçersek arkadaşlar bunun kuvvetleri tek de olsa çift de olsa arkadaşlar sonucumuz pozitif olacaktır. Pozitif beş sayısının hangi kuvvetini alırsak alalım arkadaşlar sonucumuz pozitif olur. Birinde beş üzeri üç yüz yirmi beş gelecektir. Diğerinde de beş üzeri dört altı yüz yirmi beş gelecektir. Ama sonuçta arkadaşlar ana fikirde şunu söylemek istiyoruz. Artılı bir ifadenin kuvvetlerini aldığımız zaman yine artılı gelecektir. Evet arkadaşlar şu an dördüncü özelliğimizle ilgili örnek yaptık. Onu canlandırdık arkadaşlar. Şimdi beş numarayı konuşalım. Orada da arkadaşlar diyor ki bize negatif bir sayının çift tam sayı kuvvetleri pozitif, tek tam sayı kuvvetleri negatiftir. Evet, hemen buna örnek verelim. Mesela arkadaşlar eksi ikinin dördüncü kuvvetini düşünelim. Bir de arkadaşlar eksi ikinin üçüncü kuvvetini düşünelim. Bunları düşündüğümüz zaman arkadaşlar bakın buradaki dört dediğimiz ifade kuvvetimiz hem çift hem de parantezin dışında olduğu için bunu artıya çevirir. Sonra da iki üzeri dört on altı diye buluruz. Diğerine baktığımız zaman arkadaşlar burada baktığımızda tek sayıda bir kuvvete sahip olduğu için bunun işareti değişmeyecektir. Kuvvetimiz çift olursa artıya dönüşür. Kuvvetimiz tek sayıysa işaretimiz yine aynı kalır. Yani eksi olur. iki üzeri üç de arkadaşlar sekiz olacaktır. Yani neymiş? Negatif bir sayının arkadaşlar çift kuvvetleri artıdır. Evet, negatif sayılarımızın tek kuvvetleri de eksidir.
Şimdi altıncı özelliğimize bakalım arkadaşlar. Negatif kuvvetten bahsediyor bize. Mesela şöyle bir örnek verelim. iki üzeri üç dedik arkadaşlar. Eksi dört yazdı. Genelde arkadaşlar negatif kuvveti sevmeyiz. Yani işlem yapması zordur. O yüzden o negatif kuvvetimizi artı yapabilir miyiz? Evet yaparız. Hedefimiz o olmalı. Negatif kuvveti arkadaşlar artı yapabilirsiniz. Artı dört yazarsınız. Ne yapacaksınız o zaman? Şuradaki sayımızı arkadaşlar ters çevireceğiz. iki bölü üç mü yazıyor? Biz ne yapacağız? üç bölü iki yazacağız. Yine örnek verelim arkadaşlar. Mesela ne yazdı diyelim? beş üzeri eksi altı yazdı. O zaman arkadaşlar buradaki kuvvetimiz yine negatif. O negatifi biz artı yapmak için şunun altında bir var gibi düşünelim. Yani beş bölü bir gibi düşündük. O zaman arkadaşlar kuvvetimizi artı altı yaptığımız zaman bu beş bölü bir ifadesini bir bölü beş yapacağız. Evet arkadaşlar aslında zor değil. Güzel bir özellik. Bunu bol bol kullanacağız. Yani biz ne yapacağız? Bazen de şöyle söyleyeyim isterseniz. Pay kısmında diyelim arkadaşlar. Mesela şurada iki üzeri eksi üç olsun. Payda da diyelim ki beş üzeri eksi dört olsun. Böyle bir soruda arkadaşlar işlem yapmak zor olduğu için şunu tavsiye ediyoruz. E siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Negatif kuvveti artıya çevirmek istiyorsanız aşağıdaysa yukarı atın. O zaman beş üzeri dört yazarsınız. Eğer o negatif kuvvet arkadaşlar yukarıdaysa da aşağıya gönderin. O zaman kuvveti işareti değişir. Bakın yukarıda eksi üç kuvvetine sahipti. Burada aşağıda artı üç olur. İşlemi daha kolay devam ettirirsiniz. Burada beş üzeri eksi dörttü. Yukarı yazdığımız zaman beş üzeri dört olur. Ve kolaylıkla cevaba ulaşırsınız. Evet arkadaşlar şu anda biz burada altıncı özelliğimizde konuştuk. Negatif kuvvetleri söylemiş olduk. Şimdi son özelliğimizi söyleyelim. O da kolay bir özellik arkadaşlar. Kuvvetin kuvveti durumu. Yani üslü bir sayı var, onun da kuvveti var. O zaman kuvvetleri çarparız. Yani x üzeri m üzeri n dediği zaman arkadaşlar o x üzeri m çarpı n olacaktır. Bir tane de biz burada örnek verelim. Yedinci ifademiz arkadaşlar. Mesela nasıl yazsın? beş üzeri iki üzeri yedi yazdı diyelim. O zaman arkadaşlar burada kuvvetin kuvveti durumu var. Yani şu iki kuvveti çarparak cevaba ulaşacağız. Yani cevabımız arkadaşlar beş üzeri on dört olacaktır. Kuvvetin kuvveti olursa kuvvetler çarpılır. Sevgili gençler güzel bir örnekle özelliklerimizi pekiştireceğiz. Sizden ricam arkadaşlar siz de özelliklere bakın ve bana eşlik etmeye çalışın. Evet arkadaşlar sorumuza baktığımız zaman bu üslü ifadenin işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar hatırlayın. Bir sayının sıfırıncı kuvveti ne olurdu? Evet arkadaşlar bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Yani yetmiş üç üzeri sıfır arkadaşlar birmiş. Buraya yazdım. Artı işaretini koyduk. Şimdi şunu söylemeye çalışın. Özelliklere bakın arkadaşlar. Bir sayısının on sekizinci kuvveti. Evet arkadaşlar neydi? Bir sayısının bütün kuvvetleri birdi. Yani bir üzeri on sekiz bire eşittir. Devam ettiğimizde arkadaşlar arada eksi işaretini görmekteyiz. Diyor ki beş üzeri bir. Evet arkadaşlar birinci kuvvet düşündüğümüz zaman sayının kendisine eşitti. Yani beş üzeri bir beşe eşittir arkadaşlar.
Aşağıya bakalım. Orada da biraz daha dikkatli olmamız lazım. Eksi bir ifadesi var arkadaşlar. Eksi bir ifadesinde arkadaşlar tek sayıda kuvvetinden bahsediyorsa işareti değişmezdi. Yine eksi olacaktı. Ve bir sayısının da on yedinci kuvveti bir olur. Yani cevabımız eksi birdir. Şimdi aradaki işareti yazıyorum. Burada hata yapabilirsiniz. Dikkat edin. Şimdi diğer ifadeyi söyleyeceğiz. Eksi bir sayısının arkadaşlar çift kuvveti. Evet arkadaşlar bakın çift sayı hem parantezin dışında da durduğundan dolayı arkadaşlar ne diyeceğiz? O eksi bir sayısını artı bire çevirir. Yani arkadaşlar bir sayısının bütün kuvvetleri birdir ama bazen burada baktığımız zaman eksili ifade olunca çift mi tek mi diye bakacağız. Kuvvetimiz arkadaşlar çift sayı olduğu için bunun cevabı artı birdir. Şimdi o zaman bunu yapmak istersek şu yukarıda arkadaşlar bir artı bir iki olur. ikiden de beşi çıkartırsanız eksi üç bulursunuz. Aşağıya baktığımız zaman şurada eksi birimiz var. Ve şurada da dağıtma yaptığımız zaman arkadaşlar eksi ile artıyı çarparsak eksi bir olur. Yani yukarısı eksi üç, aşağısı da eksi iki. Bunları birbirine böldüğümüzde eksiyi eksiye bölersek artı olur. üç bölü ikidir. Yani cevabımız D şıkkıdır. Sevgili gençler dersimize yine öğretici bir soruyla devam ediyoruz. Bakalım bize neler söylemiş arkadaşlar. Bakın üslü sayılar yazmış. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Evet arkadaşlar burada negatif sayıların kuvvetleriyle ilgili güzel cümleler kuracağız. Bakın arkadaşlar eğer bir negatif sayı varsa onun kuvvetine bakmalıyız. Yani işareti pozitif mi olacak, negatif mi olacak ona göre karar vereceğiz. Evet arkadaşlar bakın burada kuvvetimiz çift sayı. Fakat parantezin içinde olduğu için arkadaşlar işaretimiz değişmez. Yine eksi olur. Sonra da üçün karesini düşünürsünüz arkadaşlar. üçün karesi üç çarpı üç yani dokuz. Eksi dokuz olacaktır. Çift kuvvet olmasına rağmen arkadaşlar parantezin içinde olduğu için işareti değiştiremedi. Sonra devam ediyoruz. Bakın şu ifadeyi söyleyeceğiz. Eksiği koyduk. Şimdi diğerini konuşalım. Bakın arkadaşlar eksi ikinin dördüncü kuvveti demiş. Yine negatif olduğu için dereceye bakacağız. Derecemiz çift arkadaşlar. Güzel ama yine parantezin içinde. Parantezin içinde olduğu için arkadaşlar işaretini değiştiremez. Yine eksi olacaktır. ikinin dördüncü kuvvetini hesaplarsanız da arkadaşlar bu da on altıdır. Yerine koydum. Son ifademize bakarken arkadaşlar burada artı işaretimiz varmış. Şuraya baktığımız zaman da yine eksili sayı var arkadaşlar. O zaman kuvvetine bakmalıyız. Bakın arkadaşlar yine kuvvetimiz çift sayı ama bu sefer parantezin dışında. Parantezin dışında olduğu için arkadaşlar eksiyi artıya çevirir. Yani artı diyeceğiz. beşin karesi de yirmi beştir arkadaşlar. Şimdi parantezlerimizi açarsak eksi dokuzumuz var. Şu eksiyle eksiyi çarptığımızda artı on altı olur. Burada artı ile artıyı çarparsak artı yirmi beştir. Bunu da beraber tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar şu parçamıza baktığımız zaman işaretler farklı olduğu için çıkartma yapılır. on altıdan dokuz çıkarsak yedi olur arkadaşlar ve büyük olan işaretini veririz. Sonrasında da yanında artı yirmi beşimiz var. Bu sefer de ikisi aynı işaretli olduğu için toplama yapılır. yedi ile yirmi beşi toplarsanız otuz iki olacaktır ve ortak işareti verirsiniz. Cevabımız artı otuz ikiymiş. Yani cevap C'ymiş.
Sevgili gençler, negatif kuvvet durumunu pekiştireceğimiz güzel bir soruyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman ifadede bize bir bölme sormuş. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Evet, sırayla oradaki ifadeleri değerlendirelim. Bakın ne demiş? iki üzeri eksi iki. Burada yazıyorum arkadaşlar. iki üzeri eksi iki ifadesinde kuvvetimiz negatif. Negatif olduğu zaman arkadaşlar kuvveti pozitif yapmaya çalışırız. Bunun için de arkadaşlar şu iki sayısının altına bir yazıyoruz öncelikle. Sonra da kuvvetimizi pozitif yapalım bakın. Eksi iki idi, biz artı iki yapacağız. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu iki bölü bir ifadesini ters çevireceğiz. Yani bir bölü iki olacaktır. bir bölü ikinin arkadaşlar ikinci kuvvetini düşündüğümüz zaman da birin ikinci kuvvetini düşünürüz. Yani şöyle ayırırsınız arkadaşlar. Bu şekilde düşündüğünüz zaman birin ikinci kuvveti bir olur. ikinin ikinci kuvveti dört olur. Yani bir bölü dörtmüş. Birinci ifademizi bulduk. Buraya yazdım. Arada bakın eksi varmış. Eksiyi de koydum. Şimdi ikincisini yapmaya çalışalım. Oradaki ifademizi yazıyorum. Eksi üç üzeri arkadaşlar eksi bir demiş. Yine aynı şekilde kuvvetimiz negatif. Bu negatif kuvveti arkadaşlar artı yapmak istiyorsak önce şu altına bir yazıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi eksi birdi. Artı birinci kuvveti düşüneceğiz. İşaretini değiştirdik. O zaman ne yapacaktık? Buradakilerin pay ve paydasını ters çevireceğiz. O zaman arkadaşlar bir bölü eksi üç yazacağız. Burada da arkadaşlar birinci kuvvet olduğu için birinci kuvvet etki etmezdi. Direkt kendisini verirdi. O yüzden ifademizin cevabı eksi bir bölü üçtür arkadaşlar. Evet, o ifademiz negatif olduğu için tabii parantez içine yazın. Şu öndeki eksiyle karışmasın. Evet, onu da bulduk. Şimdi paydamıza bakalım. Paydamıza baktığımız zaman arkadaşlar orada da yine ifademizde negatif kuvvet var. Eksi iki bölü üçün arkadaşlar hangi kuvveti demiş? Eksi ikinci kuvveti demiş. Tamamdır. Şimdi buradakine baktığımız zaman arkadaşlar kuvvetimizi artı iki yapabiliriz. Kuvvetimizi artı iki yaptığımız zaman arkadaşlar ters çevirecektik. Yani ne olacaktır? Eksi üç bölü iki olacaktır. E bunun da cevabını söyleyelim arkadaşlar. Bakın derecemiz burada çift ve dışarıda. O yüzden işaretimiz artıya dönecektir. Artı olacaktır. Sonra da bu ikinci kuvveti üçün üzerinde düşünürsek üçün karesi dokuz. ikinin üzerinde düşünürsek ikinin karesi dörttür. Artı dokuz bölü dörtmüş. Paydayı da bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar yukarıyı tekrardan gözden geçirirsek bir bölü dördü yazıyorum. Ve burada bakın iki tane eksinin arasında parantez varsa çarpılırdı. O zaman artı yapacaktır. bir bölü üç. Aşağısı dokuz bölü dört. Yukarıda arkadaşlar toplama olduğu için ilk önce o toplamayı yapmamız lazım. Yani payda işlemi yapacağız. Burayı üç ile genişleteceğiz. Burayı da dört ile genişleteceğiz. Paydamızı on iki yapmaya çalışacağız. Yukarı kısmı düşündüğümüzde evet arkadaşlar bakın şurada üç ile dördü çarpsak on iki, dört ile üçü çarpsak on iki. Ortak payda on ikidir. Şu aşağıdaki üçü arkadaşlar yukarıyla çarparsak üç çarpı birden üç olur. Aradaki işaretimiz artıymış. Ve dört ile de biri çarparsak dört olacaktır.
Şu an hala aşağıda bir şey yapmıyoruz. İşlemimizi düzenlerken arkadaşlar şimdi bölme yapacağız. Bölmede ne yapılırdı arkadaşlar? Pay kısmı yazılırdı. Yani bunu yazacağız. Burası arkadaşlar toplarsanız yedi bölü on ikidir. Pay aynen yazılır. Paydayı ters çevirip çarparız. Paydayı ters çevireceğiz arkadaşlar. dört bölü dokuz olacaktır. E burada birazcık sadeleştirme yapabilirsiniz. Çaprazlar sadeleşirdi arkadaşlar. dörde bölsek bir olur. dörde bölsek burası da üç olacaktır. Şimdi çarpmamızı tamamlarsak yedi çarpı bir yedi olacaktır. üç çarpı dokuz da yirmi yedi olacaktır. Cevabımız yedi bölü yirmi yediymiş. Yani cevap A şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. üç üzeri x eşittir iki olduğuna göre demiş arkadaşlar. yirmi yedi üzeri x eksi iki çarpı dokuz üzeri x işleminin sonucu kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, elimizdeki büyük olan şu ifadeleri arkadaşlar yukarıdaki üç üzeri x ifadesine benzetmeye çalışacağız. O zaman yirmi yedi arkadaşlar üçün hangi kuvvetiydi? Onu hatırlayın. Evet arkadaşlar, yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetiydi. Sonra buraya x kuvvetimizi yazıyoruz. Bunu yazmış olduk. Şimdi buradayız arkadaşlar. Ne diyor bize? iki çarpı dokuz üzeri x demiş. dokuzu da çevirelim arkadaşlar. üçün karesi demektir dokuz dediğimiz ifade. Üzerinde x var. Şimdi arkadaşlar burada nasıl yapacağız söyleyelim. Burada arkadaşlar kuvvetin kuvveti olduğu zaman genelde bu kuvvetlerimizi çarparız. Ama istersek şunları yerde değiştirebiliriz. Yani şöyle yazabilirsiniz. üç üzeri x'in arkadaşlar üçüncü kuvveti. Şu üç ile x'i yer değiştirdik. E benzer şekilde burada da yapalım. Burada da bakın arkadaşlar üçün üzerine yine aynı şekilde şu dışarıdaki x'i koyup ikiyi dışarı alabiliriz. Kuvvetler yer değişebilir. Evet arkadaşlar şöyle yazdığımız zaman artık söyleyebiliriz. Çünkü biz üç üzeri x ifadesini iki biliyoruz. O zaman şu içeriye iki yazdığımız zaman ikinin üçüncü kuvveti olur. Eksi iki çarpı burada da arkadaşlar yine üç üzeri x yerine iki koyarsak ikinin karesi olacaktır. Bunu hesaplamak istediğimiz zaman ikinin küpü arkadaşlar sekizdir. Eksi şurası dört de hatırlarsanız ikinin karesi dört çarpı iki yine sekiz olacaktır. O zaman arkadaşlar sekizden sekizi çıkarsak cevabımız sıfırdır. Yani cevap C şıkkıdır. Sevgili gençler, üslü sayılar ilk dersimizi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bir giriş yaptık. Genel özellikleri konuştuk. Şimdi arkadaşlar devamında bölme çalışacağız, çarpma çalışacağız. Üslü sayıları güzelce öğreneceksiniz arkadaşlar. Sizler de artık kendi kaynaklarınızdan soru çözmeye başlayın. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.